Bu Ali İhsan'la adamları Dezem'den kan bedeli istiyormuş yeğenine karşılık. Ben, beni vuracaklarmış güya.
Demek Halide pis işlerine seni de bulaştırdı ha?
Ya yok benim umurumda değil öyle vurmayla falan beni korkutamazlar da. Ben Dezem için endişeleniyorum Kemal ya.
Ramazan, o heriflere dikkat et.
Neyse kardeş tekrar kusura kalma tamam mı? Hadi eyvallah.
Aa, kız Pakize ne oluyor?
Of bilmiyorum Hacer abla. Bu aralar böyle başım dönüyor. Midem de ağzıma geliyor vallahi.
E, burnuna kokular geliyor mu? Her şey burnuna kokuyor mu?
He ya, nereden bildin?
Kız sakın gebe olmayasın.
Gebe mi?
Ee, e bunlar gebelik alameti.
Bilmem ki.
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
E, ebenineye gidelim bir baktırak. Emine kız bakıver şuraya hadi.
Afiyet olsun Halide Hanım. Başka bir şey daha ister miydiniz?
Sağ ol Gülizar. Gidebilirsin.
Kahvaltı da etmediniz. Size bir şeyler hazırlasam.
Gülizar sağ ol. Gidebilirsin dedim.
İyi günler Halide Hanım. Bakıyorum da keyfin yerinde. Parayı buldun zar.
Henüz bulmadım ama bulacağım.
Vade yarın doluyor. Belki unutmuşundur. Onu demeye geldim.
Yeter artık. Defol git buradan. Yoksa polis çağıracağım.
Kimi çağırırsan çağır. Ama yarın geldiğimde para hazır olmazsa olacakları biliyorsun.
Bırak onu!
Gene mi sen? Sen de kimi kolluyorsun karar ver artık. Serap'ı mı? Halide'yi mi?
Seni bir daha burada görmeyeyim. Bas git şimdi.
Yediğin dayağı unuttun galiba.
Ben unutmadım. Ama sen unutmuşsun herhalde. Ramazan'ın da Halide'nin de kılına zarar verirsen seni gebertirim.
Bak hele. Sen kiminle aşık attığını daha bellemedin. Ama belletirim elbet.
Elinden geleni ardına koma.
Hayırlı günler Halide Hanım. Yarın görüşürüz.
Biraz daha zamana ihtiyacım olacak. Üssün planlarını elde etmek o kadar kolay bir iş değil.
Biliyorum. Lakin Ruslar sıkıştırıyor. Bir an önce harekete geçmen lazım.
Anlıyorum. Ama merak etmeyin. Birkaç gün içerisinde bu planları elde edeceğimi umuyorum. Ancak bu kadar önemli bir işte meblağ konusunda anlaşmamız lazım.
Ne kadar istiyorsun?
Aldığım riske değecek bir meblağ.
Seni anlamıyorum Kemal. Hiç anlamıyorum. Bütün bunların başıma gelme sebebi sensin. Şimdi niye beni korumaya çalışıyorsun?
Ben seni korumaya değil, ikaz etmeye geldim Halide. Bu adamların şakası olmaz. Benim ve Güllü'nün başını yeterince belaya soktun. Şimdi de Ramazan'a ateş atıyorsun.
Bütün bunları isteyerek yaptığımı mı sanıyorsun? Ben o adamı öldürmek zorunda kaldım Kemal. Buna mecbur kaldım. Ama senin yüzünden Ali İhsan da öğrendi. Bütün bu olanlar seni de alakadar ediyor. Bunlardan sen de mesulsün. Kemal.
Kemal, her şeyi unutabilirim. Beni Serap'la aldattığını, ihbar ettiğini, hapse attırdığını, tek bir lafınla hepsini unutabilirim. Sana ihtiyacım olduğunu anlamıyor musun? Bana bak. Ben bütün bunlarla baş edemiyorum. Çok yalnızım Kemal. Bu adam Ramazan'ı öldürebilir. İstediği parayı yarına kadar temin etmem mümkün değil. Kemal nereye gidiyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.